Fucking with the best. Fucking with the best. Yeah.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Akif. Bugün size bir tane video çekmek istedim. Hem de sizinle dertleşmek istedim. Bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Yani bana en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi zaten telefonumun ne olduğu. Telefonum OnePlus yedi Pro. Android bir telefon. Tavsiye etmiyorum, bilginiz olsun. Hani bazı arkadaşlar soruyor, abi ben de alacağım. Almayın kardeşim, çünkü kasıyor Android. Eğer paranız varsa iPhone alın, yoksa biraz daha beklemenizi tavsiye ederim. Bir tane kardeşimiz yazmış. Abi neden video atmıyorsun? Videoların çok güzel, çok güzel oynuyorsun yazmış. Çok teşekkür ederim güzel kardeşim. Ee, video atmamamın sebeplerinden bir tanesi videolarımın çok izlenmemesi. Ee, bir de oyuna şu aralar fazla vakit ayıramıyorum. Ee, bir de kendi oynayışımı şu aralar beğenmiyorum nedense ya. Hani kötü oynadığımı düşünüyorum. Hani sürekli bir problem olduğunu düşünüyorum. Ayar değişiyorum, hassasiyet değişiyorum. Belki de telefonda bir problem var, bilmiyorum. Ee, telefon değiştirmeyi de düşündüm. Ama şu aralar biliyorsunuz dolar yüksek. Zaten telefon fiyatları uçmuş gitmiş. Bakalım belki ilerleyen süreçte yeni bir telefon alabilirim. Küçük bir kanalız. Küçük bir kitlemiz var. Gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Zaten beni destekleyen videolarıma yorum atıp izliyor, kendini belli ediyor. Siz var ya cansınız, siz adamsınız ya. Çok teşekkür ediyorum size. Arkadaşlar şu pozisyona bakar mısınız ya? Bana ara pususu yapmaya çalışıyorlar. Yan tarafta birini baydım ve hemen buraya araçladım. Bütün merdivenleri kapatmışlar. Ama yer mi lan bu Anadolu çocuğu? Hemen çatıya çıkıyoruz beyler. Tam pencerenin üstünde. Kesinlikle zıplamıyoruz. Silahımızı arkaya takıyoruz ve kendimizi boşluğa bırakıyoruz. Sonra pencereye tutunduktan sonra içeriye giriyoruz. Artık bundan sonra sizin kendi yeteneğinize bak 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 bak, bize taktik yapıyorlar. Bir kişi aşağı gidiyor. Yer mi lan bu çocuğu? Arkadaşlar burayı görmediniz. <laughs> Gözlerinizi kapayın. Kör oldunuz resmen. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen sen de bizim tayfasın güzel kardeşim. Bu videoya bir beğen at ve kanalımızı takip et. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, ben sizi bu güzel gameplay ile baş başa bırakayım. Ee, başka videolarda görüşürüz, dertleşiriz. Şimdilik bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sıkıntınız, derdiniz olunca yazın bana. Ama abi U C gönder, abi Royal Pass al gibi şeyler yazmayın. Kardeşim hani bu devirde kimse size bedava Royal Pass veya U C göndermez. Hani bunun bilincinde olun gerçekten. Yani dilenci gibi sağda solda U C istemeyin. Hem kendinizi küçük düşürüyorsunuz. Zaten ben yeri geldikçe yani U C çekilişleri falan yapıyorum. Hani birçok kardeşimize Royal Pass aldım. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Size iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Preview.